Efendim Allah ömür versin, Sefai Baba'nın Aşık Sefai'nin şiiriydi ve biraz evvel oğlu Davutcan'ı sizlerle tanıştırdım. Program sonuna geldik. Son kapanışta gurbet zor olmazdı sen olmasaydın. Yarın gurbette olacağız. Gurbetçilerle beraber olacağız. Bundan dolayı da Almanya'da bizlerle beraber olacaklara da armağan olmuş olsun. Kapanışta ne üzerine konuşalım diye böyle sizlere doğru seslendik ama buradan okumak da çok zor ama telefondan okumaya özen göstereceğim. Çok fazla istek vardı bir kere, bu istekleri yerine getiremedik, ne olur bağışlayın. İstanbul'a selam olsun diyen Kırşehir'den Kubilay. Efendim, Tokat'tan selam gönderen Bahattin Aydın. Antep'ten selam gönderen Songül Aytaç. Rize'den Metin Kürşat. Rize'ye de geleceğiz. Cever Başkan'a selam, çaylar organik olsun demiş. Yok, bizde şey olmaz. Bizde o işe dikkat edilir biraz. Kapanışa dair tekrardan şöyle bakıyorum. Bugün böyle biraz Instagram üzerinden gelen mesajlara baktık. Ve kapanış konuşması sohbetinden hoşlanmadığımız akraba, arkadaş, büyüklerle görüşmemek o kişilere karşı ayıp teşkil eder mi? Sevgili Melih'ciğim, bir hanımefendiler belki çok bilmez ama biz her cuma şeye gideriz, cumaya gideriz değil mi başkan? Sen üç, üç tane falan kaçırma üst üste, gene de dikkat et. Ve her cumada bize gerçekten şunu söyler. Yakın akrabaya bakmayı emreder diye. Bizim için akrabalık ilişkileri, eğer başka mevzu yoksa buradan kapatabiliriz aslında konuyu. Şöyle, artık geçen zaman içerisinde o kadar kendi kendimize yetmeye başladık ki menfaati olmayan insanlarla, menfaatimiz olmayan insanlarla görüşmüyoruz bile. Kendi kendimize yetiyoruz. Eğer bir tane amcamızın oğluyla ya da teyzemizin kızıyla anlaşıyorsak diğerinin yokluğunu hissetmiyoruz bile. Ya da artık birbirimizin kahrını çekmiyoruz. Birbirimize karşı hoşgörümüz bitti. Atıyorum babanla amcan konuşmuyorlar. Sen niye konuşmuyorsun? Dayınla annen konuşmuyor. Sen niye konuşmuyorsun? E onlar konuşmuyor. Bizim Bülent abim vardı, kulakları çınlasın. Onun öyle bir güzel şiiri vardı, zaman zaman söylerim size. Annem annene küs müydü ne? Konuşmazdım benimle diyor. Anneler birbirine küstükleri zaman evlatlar konuşmazlar. Öyle. Sanki konuştuğu zaman annesine ihanet ediyormuş gibi gelir ona. Halbuki değil. Biz bazen töreyi İnancımızın, geleneğimizin, göreneğimizi böyle inancımızın önünde tutmuşuz. Bu doğru bir şey değil. Bu bize nefsin söylettiği bir şey. Bizim aslında hoş olmayan bir tarafımız bu. Evet, her akrabamızdan hoşlanmak durumunda değiliz. Eniştemizi sevmek zorunda değiliz. Yengemizi sevmek zorunda değiliz. Efendim işte üç tane dayımız vardır da birini sevmekte ne bileyim öyle işte zor geliyordur. Ya da abin ya da ablan ya da ablanın çocuğu. Bakın biz herkesle e, ne derler böyle hani sarmaş dolaş olmak zorunda değiliz. Ballı sarma mı derler, ballı lokma mı derler, öyle Anadolu'da bir tabir vardır hoş. Olmak zorunda değiliz. Herkesle can ciğer olmak zorunda da değiliz. Ama biz akrabalarımızla görüşmek zorundayız. Ya bunu bileceğiz, görüşmek zorunda. Ama bayramdan bayrama, ama cumadan cumaya, ama bir selamla, ama neyse, ama görüşeceğiz. Sohbetinden hoşlanmadığımız herkesi hayatımızdan çıkarmaya kalkarsak, birileri de bizim sohbetimizden hoşlanmıyor olabilir. Bugün yaşımız genç olduğu için bunları çok dikkate almıyor olabiliriz. Ama bir gün biz o yaşlara geleceğiz. İhtiyarlara dikkat edin. Böyle birisi gelsin yanaşsın bir şey sorsun, anlatmak için böyle bayıla bayıla anlatır ihtiyarlar. Neden? İhtiyar sohbet etmeyi sever. Hele sohbetinin dinlenmesini yüz kat fazla sever. Ama sor sor mesela der, anlatır uzun uzun, tadını çıkara çıkara anlatır. Çünkü demek ki o yaşın getirdiği bir şey var ki o yaş böyle bir şeyi doyuruyor kendiyle beraber. Hiç farkına varmadığımız, bizim belki de bilmediğimiz bir şey. Bu yüzden sohbetinden hoşlanmadığımız arkadaşlar, sohbetinden hoşlanmadığımız büyükler, bunların içerisinde akrabayı çok ayrı tut. Ama bunun haricinde bir de şu vardır ki işte bir arkadaşın var ki sohbetinden hoşlanmıyorsun. E hani o, o süreci biraz daha dikkatli götürebilirsin. Ya da çok ama akraba konusu olduğu zaman akrabalık ilişkilerini yürütmek adına bence çok önemseyin bunu. Mutlaka ve mutlaka o muhabbeti götürebildiğiniz kadar götürün. Ağır geldiği yerde de kaldırıp atmak yerine çok samimi olarak söylüyorum, böyle bir köşeye dinlenmek adına bırakın. Olur mu? Dinlenmek adına. Bir başka konu üzerinden de konuşup şöyle kapatacağım. Her birimize hayatta bir kimlikler biçildi, kimlikler giydirildi. Kimimiz sanatçı olduk, kimimiz doktor olduk, kimimiz öğretmen olduk. Efendim kimimiz komşu teyze olduk, komşu amca olduk. Efendim alt komşu olduk, muhtar olduk, siyasetçi olduk. Yani hepimize hayatın içerisinde bir şeylerimiz var, güvenlik, bir görev var. Bunun haricinde bir de birey olarak bulunduğumuz yer var.
Her zaman söylediğim sevgili kardeşimin e, ismini açık etmediği için ben de açık etmeyeyim. Ne olursan ol sevgili kardeşim, hangi makama gelirsen gel. Önce insan kimliğin önde olsun. Hep söylediğim bir şey, insan kimliğiniz önde olsun. Öldüğünüz zaman siyasetçi, sanatçı, futbolcu, meşhur, meşhur değil mahalleden birisi öldüğünüz zaman insan olarak öyle bir yeriniz olsun ki bütün kimliklerinizin önüne geçsin. Daha önce bununla ilgili bir şey anlatmıştım. Bizim mahallede e, önemli bir, hani vakti zaman çok önemli bir pilot. Bayağı isimli misimli birisiydi, şimdi söylemeyeceğim. Caminin kendi içerisindeki o vakit namaza gelenin haricinde yeminle söylüyorum bir, bir sıra yoktu yani. Ya cenaze namazında bir sıra yoktu. Bir gün de oradan geçiyorum, geçerken baktım caminin orada anormal bir kalabalık var. Durdum, dedim ki ya ne oldu, kim kim vefat ediyor böyle anormal, belli ki önemli birisi ki ortalık. Ya dedi şu aşağıda işte bilmem ne apartmanı var dedi. He, oranın kapıcısı öldü. Yeminle söylüyorum size. Kapıcının şeyi, cenaze için geleni ana caddeyi tıkamıştı. Bir diğeri de varlıklı, paralı, mevkili, makamlı birisiydi. Bir sıra vardı. Demek ki o da çaptan düşmüşünce, çaptan düşünce haliyle makamı mevkinin de bir tarafı kalmıyor. Ama insan kimliği nasıl öne geçmişse o kapıcının, o apartman görevlisinin ana caddeyi kapatmıştı kalabalık. Bir kardeşiniz olarak naçizane sizlere belki de salık vereceğim, belki de söyleyebileceğim en güzel şey bu. Hepimizin olması gereken. Önce insan. Evet, önce insan olduğumuz zaman o bir kapıcı olmaz. Ahmet'in cenazesi olur. Mehmet'in cenazesi olur. Ahmet abi olur o. O bizim her şeyimizde olur. O bizim canımızda olur. Ve Allah da giderken kulların şahitliğine dikkat eder. Programı kapatırken, konuyu kapatırken de hep söylediğimiz şeyleri belki de tekrar ederek, hayat bizleri önemli koltuklara getirip oturtabilir. Ama bu bizi değerli kılmaz. Bizi değerli kılacak ve kıldıracak olan bizim insan tarafımızdır. İnsan yaşayan tarafımızdır, bizim tevazumuzdur, bizim gönül erliğimizdir. Onun ötesindeki makam, mevki kapıya kadar. Efendim ömrümüz yeterse yarın Almanya'da olacağız ama pazartesi günü yine burada merkez stüdyolarında sizlerle beraber olacağız. Pazartesi görüşünceye kadar iyi geceler Ankara, iyi geceler Türkiye. İyi geceler sesimin, soluğumun ve yüreğimin ulaştığı herkese ama herkese. Depremsiz, felaketsiz, afetsiz günlere yürekle ben gidiyorum. Giderken efendim sevgili kardeşim Kahraman Tazeoğlu birazdan sizlerle beraber olacak. Bugün stüdyoda bizi diye, ziyaret eden yeni sanatçı kardeşim Davut Can bizlerle beraberdi. Onu da sevenlerine armağan olsun, selam olsun, her birinize iyi geceler olsun.